Arkadaşlar, bugün sizlerle Niki ve Vlad oyunu oynayacağım. İlk bölümden başladım. Bunda bilmeyenler için bulmacalar çözüyorsun bak. Burada kumbara var. Bir şey olmuyor. Kaydır. Kaydır. Bak anahtar çıktı. Aldım. Kaydır. Bak burada da şifre çıktı. Kaydır. Tamam. Buradan bir şey çıkıyor mu? O kilitli. Tamam. Arabada bir şey yok. Emziği al. Bebeğin elinde anahtar var. Emziği ver. Anahtarı al. Bak şimdi şu pompayla arabanın lastiklerini şişireceğim. Ben bunu daha önceden oynadığım için çok eğlenmiyorum. Ama ileriki bölümler birazcık zor. Tamam. Buradan da mavi anahtarımızı aldık. Sonra şurada çubuk çıktı. Çubuğu buraya koyabiliyorum. Bunu buraya koyamıyorum. Sonra şu var. Tamam, bu bulmacayı da çözdüm. Ve bana makas verdi. Şimdi bu makasla... Aha. Tamam. Şunu şuraya koysam. Aha. Buna bassam. Evet. Bir tane daha anahtar. Makas var. Bir de anahtarlar var. Sonra şuna geleyim. En uygunu şu görünüyor. Yes. Bunu da yaptım. Ve anahtar attı yere. Şurada çark var.
Melodi. Bir daha çevir. Şimdi ne gelecek? Yangın. Bir daha çevir. İnşallah anneye de. Aha. İyi. Yangınlar söner. Güzel. Bir daha.
Vlad, Niki.
Anne geldi. İşte anahtar. Ana. Teker ne oluyor be? Tamam. Reklam bitti. Şimdi şu ok neyi gösteriyor? Bunu gösteriyor. Aha. Tamam, bu anahtarlarla bir açalım bakalım. Tamam. Şu makasla mesela çimleri keselim. Evet, buradan da anahtar çıktı. Bununla da burayı, sonra şu şifre 500 yok. 5619. 5619. 5619. Bak. Yine reklam çıktı Allah'ım. Tamam. Şunu ha. Bu easy. Bunu da geçtim. Şu ne? Merhaba. Tamam. Bunu da yaptım. Sadece rengarenk anahtar kaldı. Sonra da kilidi açacağım. Ve rengarenk anahtarı da buldum. Artık bu bölümü bitiriyorum. İşte. Kaç para? 100.
Şimdi bir de bunun şey bölümü var. Çıkalım şuradan. Ama bak bir de şu var. Onu da sonra göstereyim. Video çok uzun oldu. Bye.